Ha ha. Ya ama çok zor. Bir dakika, bir dakika, bir açılın. Bir dakika. Teyze ne yapıyorsun? Teyze, what are you doing? Allah aşkına kiss me. Kiss me baby. Bak bu normalde çift elli pek kullanmadığım için tabii bunu da şey yapmamıştım da. Bacağı olmadığı için ayağa kalkamıyor garibim. Bu da fenaymış şimdi ha. Tabii sadece çift elli silahlar için geçerli bu.